Evet, Avrupa Birliği Gıda Güvenliği Uyarı Sistemi RASFF'ten yapılan iki bin yirmi beşe dokuz bin yedi yüz kırk iki numaralı duyuru. Türkiye'den Avusturya'ya ihraç edilen asma yapraklarında beş farklı pestisit tespit edildi. Bunlardan ikisi çok çok yüksek oranda, çok dikkat çekici. Birisi dediğin gibi güvenli limitlerin tam üç yüz elli katı oranında tespit edilmiş. Azoksistrobin normalde kilogram başına sıfır nokta sıfır bir miligram olması gerekirken bu kimyasal asma yapraklarında tam üç buçuk gram rastlanmış. Yani bildiğiniz serpmişler, dökmüşler üstüne. Diğer yandan flutriafol isimli bir pestisit yine güvenli limitlerin yine sıfır nokta sıfır bir miligram olması gerekirken kilogramda o da iki nokta üç gram, yani tam iki yüz otuz kat üzerinde tespit edilmiş. Şimdi bu ikisi de aslında pestisit diyoruz ama mantar hastalıklarına karşı kullanılan fungisit denen kimyasallar. Bu kimyasalların iki yüz üç yüz kat falan işte böyle tespit edilmesinin insan sağlığı üzerinde net etkileri var. İlk olarak kısaca akut etkilerinden bahsedelim. Sindirim sorunları. İşte hep diyoruz ya, zehirlenme, karın ağrısı, mide bulantısı, kusma, bunlara da sebep oluyor bunlar. Bir de cilt döküntüsüne sebebiyet verebiliyor. Ayrıca uzun vadede de bu fungisitler karaciğer ve böbrekte yük oluşturup enzimlerin bozulmasına yol açabiliyor. Endokrin bozucu, yani hormonlar üzerinde de olumsuz etkileri olabiliyor. Diğer yandan asıl tehlike, bu ürünleri özellikle çocuklar tükettiğinde tabii ki etkileri çok çok kat artabiliyor. Şimdi Tarım Bakanlığımız bu ürünü kim üretiyor, kim satıyor, kim bu zehirleri ihraç etti hepsini biliyor.